Portakalımızı üç defa haşladık. Bir saat kadar da suda beklettik. Acı suyunun çıkması lazım, yoksa yenmez. Bunu süzüyoruz şimdi. Bardak portakalın suyunu koyuyoruz. Bu şimdi kaynayacak ve portakalını atacağız içine. Bunlardan birer tane alın şifa niyetine. Şunu ben kışın Antalya'dan topladım. Antalya'nın dağ kekiği o. Ee, lösemi teşhisi koydular bana. Ben ondan sonra pancar pekmezini öğrendim. iki bin yılında ben oğlumu kaybettim. on dokuz yaşında. Psikolojim bozuldu tabii ki. Her annenin bir oğlu olmalı. Ama kızlarımı çok seviyorum. Tabii ki Allah onları bana iyi ki vermiş. Ee, kızlarım var. Bana destekler. Benim her halimle yanımdalar. Oğlumdan sonra e, psikolojim bozulduğu için beni diyordum köyüme götürün. Köye giderim, otururum vişne tarlasının kenarına. E, çiçekler açmış. Bu çiçeklerden ne yaparız? Nasıl şifa oluruz? Ben bunları düşündüm. Ondan sonra böyle çıktım yola. Yılı geçti. yirmi yılı geçti ama e, fazla ileri gidemedim. Niye? Maddiyatsızlıktan. Çünkü birini alırsam öbürünü alamıyorum. E, bir tek eşim çalıştığı için bize anca yetiyor. Emekli zaten eşim. Yere sığmadım. Yani ben bunları yemek için yapıyordum ama e, eşe dosta götürüyordum. E, maddiyat olmuyor. Zor bir şey. Dedim ki e, parayla satsak nasıl olur acaba? Ve bir tane böyle, iki tane böyle derken tabii biz önce insanlara şifa amaçlı çıktık yola. Kendimden başladım, eşimden başladım. Önce denerim, ondan sonra satışa sunarım. Bana faydalı olmayan bir şeyi başkasına sunmak istemem. Ee, Eşim kalp hastası olduğu için alıcın çiçeğini denedik biz, çayını kuruttuk. Sonra dalını kestik biz. Dalının çok güzel çayı çıkar. Dalının çayını içirdim. Sonra ben astım hastası olduğum için bir yıl öksürüğüm hiç kesilmedi. Ne yapabiliriz diye düşündüm. Kozalağın e, suyunu içtim, yok. Nasıl ya- deneyebilirim, nasıl deneyebilirim? Ve küçük bebek kozalakları biz yaylalardan topluyoruz. Egzoz gazı değmemiş olacak bunlara ki şifa olsun. Yaylalardan çıkarım, toplarım. Küçük bebek kozalakları. Bunları kaynatırız, marmelat haline getiririz. Şeker koymuyoruz, şeker hastaları da kullansın diye. Pekmezimi ben kendim yapıyorum. Doğada bütün bitkileri tanırım ben. Mesela bizim Tokat'ta pancar toplarlar. Pancarın, bu topladığımız pancarların çiçeklerinin hepsinin bir faydası vardır. Çiçeklerini toplarım ve bunların reçelini denedim tabii ki ilk önce ve pekmezle tatlandırdım. Şeker koymadım içine. elliden fazladır. Çok çok fazla. Ben genellikle bilinmeyenleri, bu da turunç reçelimiz. Tokat'ta fazla bilinmez. Bunu ben Antalya'ya giderim, toplarım, alırım, getiririm, pişiririm burada. Bir desteğim nasıl oluyor? Daha o şeye gelemedik. Kazanıyoruz ama fazla değil. Aldığım e, parayla ürünümü alıyorum, kavanozlarımı alıyorum, şekerimi alıyorum, malzemelerimi alıyorum. İlk önce kahvaltı salonu açmayı düşünmüştüm. Maddiyatsızlıktan hiçbir şey yapamadım. Ama benim e, hayalim şudur. E, kocaman bir üretimhane kurup pancar pekmezini, elma pekmezini, armut pekmezini ve üzüm pekmezini dışarıya ihraç etmeyi düşünürüm. Önce bir kahvaltı salonu açıp bu ürünlerimizi de kahvaltı salonunda yedirmeyi düşünürüm.